Merhaba arkadaşlar. E, Pembeli at e, birleştirme videomuzda şimdi kolların birleştirmesini yapacağız. E, ve ay-, ayakların birleştirmesini yapacağız. Kollar ve ayakların birleştirmesinden sonra e, kuyruk ve yakası kalıyor. Hemen şimdi e, ipliği, ipliğe iğnemi, e, iğneye ipliğimi takıyorum ve e, kolların birleştirmesini göstereceğim. E, boyun kısmından bir, iki, iki sık iğne altından başlıyoruz. Şöyle gövdenin hemen yan kısmından e, kulak hizasından tutacağız. iki sık iğne altından. bir, iki, üç sık iğneyi baz alarak ben işaretledim. Şu şekil kolumuzu yana doğru koyuyoruz. Şimdi üç, üç sık iğneden çıkarttıktan sonra bu uçtan hemen şöyle göstereyim. Bu uçtan üç sık iğneyi gövdenin içerisinden çekip çıkarttıktan sonra üç sık iğneden geçirdim gövdeden ipimi. Bunu şimdi buraya önce sabitleyeceğim. Kolun kalan kısmını rahat dikebilmek için. Evet, şu an sabitlendi. Şimdi burada hemen sık iğnenin bir tanesinden taktım. Hemen dip kısmından çıkamadığım için boşluktan çıktım. Şöyle göstereyim. Burada da şuradan şurada iki sık iğnenin arasından gövdeden geçirdim. Şimdi sıkıştırma işlemini yapacağım. Bunu burada sıkıştırmış oldum. Yalnız bu burada tabii tekrar gövdeden yukarıya çıkacak. Şimdi burayı sıkıştırayım derken diğer tarafı gevşettik. Onu bir düzeltmemiz gerekecek. Hemen şöyle bir sıkıştıralım. Onu gerçi ben bu tarafta da sıkıştırma yaparım. Şöyle şuradan takacağız. Geçireceğiz. Kolumuzdan. Evet. Bunu şimdi burada Şu şekil bir sıkıştırma yapacağım. Çünkü buradaki kısımda bir gevşeme olmuştu. Bunu bir de şuradan iç kısımdan tekrar çıkartacağım. Çıkartacağım. Evet, şu an kolumuzu gayet sıkı bir şekilde diktik. Şimdi bunu buradan tekrar aynı yerden çıkartıyorum. Sıkıştırmak adına şöyle iç kısımlardan geçirerek ipimi diğer tarafa aldım. Burada da bir, iki sık iğne altına ve e, yine aynı şekilde kulak hizasından, yani oyuncağımın kulak hizasından ortalama gelecek şekilde yerleştiriyorum ve dikiyorum. Dilerseniz bu ipiniz uzunsa bunu kısa bırakabilirsiniz. Ben şimdi onu size göstereceğim. Buradaki ipin ucunu buraya getirdikten sonra ikisi aynı mesafede olacağı için ortalama şöyle şeklini ayarlayıp ortalayıp şöyle buradan dikmeye başlayabilirsiniz. Şöyle bakıyorum. Evet, eşit duruyor. Şimdi buradan dikmeye başladığınızda bunu e, dilerseniz yine diğerindeki gibi getirip hemen bu tarafta üç sık iğneden sonra çıkartıp bunu da böyle buradan şu ipi yukarıda bırakayım. Fazla bıraktığım ipi yukarıya alayım ya da şöyle altta kalsın. Buradan sıkıştırıyoruz.
Evet. Şimdi bunu buradan sıkıştırdıktan sonra hemen şuradan ben bir diğer tekniğimi de göstereyim. Buradan şöyle uç kısmına kadar getiriyorum. Gövdeden uca kadar geldikten sonra bunu burada çıkartıyorum. Şu arada bir tane boşluğumuz kaldı. Onu da hemen bunu şuradan batıp çıkartıyorum. Tekrar buradaki boş yerden batıp bu tarafa getiriyorum. Bu nokta biraz sert olduğu için zor geliyor. Evet. Tam sert bir noktasına geldiği için biraz zorladı ama kolları bu şekilde dikiyoruz. Şimdi burada dilerseniz ben bu ipin ucunu çok uzun bıraktığım için hemen şurada bir iki düğüm olacak şekilde düğüm attım. İpin ucunu da buradan içeriye alıyorum. Buradan da içeriye alıyorum. Tekrar buradan da şöyle içeriye kaydırıp buradaki noktada artık ipin ucunu kesiyorum. Şimdi bunda da yine aynı şekilde ipin ucunu hemen buradan iç kısımlarından taşıyarak elyafın arasından geçirerek kalan bu e, ipleri atmayabilirsiniz. E, bunları da şeyde kullanırsınız. İlmek işaretleyici olarak biriktirip belirli noktalarda ilmek işaretleyici olarak çok rahat kullanabilirsiniz. Ekstra ip ziyanınız olmaz. Küçük dikişleriniz olur, ip lazım olur. O iplerde çok rahat kullanabilirsiniz. Kolları diktikten sonra bacakları da eteğin altında Şuradan sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Halka dokuzun hizasında hemen şöyle şuradan aşağıya getirip şu hizada yine üç ya da dört tane sık iğneden geçirerek yerleştirip dikiyoruz. Hemen bunu burada sıkıştırıyorum. Şuradan bacağın diğer ilmeğinden geçirebilirsek, evet ki geçti. Hemen buraya getirip daha sık olmasını isterseniz tekrar yine bir kez daha buradan şöyle şuraya çıkartıp buradan da aynı şekilde, şu, bu kısım biraz zorladığı için eğer alt kısımdan yapmak size kolay gelirse bu bacağın diğer şu kısmından buradan yapabilirsiniz. Şimdi dilerseniz bunu da buradan hemen şöyle şuradan bir düğüm atıp sıkıştırarak hemen bu düğümün bittiği noktadan da içinden geçirerek belirli bir yere kadar yürütüp bitirebiliriz. Hemen diğer bacağımızı da aynı şekilde yan tarafından şöyle kol hizasından yerleştiriyoruz.
Hemen dokuzuncu sıraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu hizaya şuraya getiriyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunun bir üstüne gelebilir. dokuz. Evet. bir, iki, üç, birleştirme noktası dört, bir, iki, üç, şu etek noktası dört. Şimdi bunu da buradan taktıktan sonra e, yanlış geçirdik. Şuradan takıp şöyle geçireyim. Yerini kaybetmemek adına ipimizi düzeltelim. Hemen buradan dokuzuncu sıradaydı. bir, iki, üç sıra ve birleştirme sırasıyla dört sıra. Şimdi bunu da buradan hemen şöyle önce bir sıkıştırma yapalım. Sonra Güzelce bir sıkıştırıp buradan geçirdik. Şimdi şuradan da arkaya aldık mı bunda da yine ayak dikişini tamamlamış oluyoruz. Hemen şuradan bir sıkıştırma dikişini yaptıktan sonra ipimi içeriden yok ediyorum. Ya bu yok etme işlemini bacak kısmına doğru da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Bitiş noktasından belli bir yere kadar yok edebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde. Şimdi kuyruğumuzu, e, oyuncağımızı ortaladıktan sonra hemen arkada bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir diyor. Burada on birinci sırayı çok yukarıda bulduğum için onu da istemedim. sekiz ile dokuzun arası ya da dokuz ile onun arası olabilir. Şu kısımda olabilir. Hemen şurada ortalama bir mesafe alabiliriz. İkisinin ortasında bir mesafe olarak şuraya, evet, bu şekilde yerleştirebiliriz. Kuyrukta da dikiş yerini yanlış yaptık. Hemen şuradan ipliğimizin yönünü düzeltelim. Evet, şimdi Evet, kuyruğumuz da burada. Sıkıştırıp dikişini tamamlıyoruz. Hemen şunu biraz gevşetelim. Kuyruğun alt kısmından geldi. Düzeltelim. Bunu da buradan alt kısımdan çıkartıp şöyle bir düğüm atıp, dilerseniz bacakta dediğim gibi böyle oyuncağın parçasının içerisinden de geçirilebilir. Yani aynı renk olursa belirli noktalarda bu gösterdiğim düğüm atma tekniğini kullanarak, mesela şuradaki gibi, mesela şurada göstereyim hemen. Bir sıkıştırma yaptım. Alt katta, alt kısmında kaldığı için bunu buradan tekrar içine koyduğumda da içe giriyor ve hiçbir şey gözükmüyor. İkinci sıkıştırma işlemini de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Şimdi hemen e, en son bir dikişimiz var, onu yapalım. Pembeli atımız bitmiş olsun. Hemen çiçeğin ayarlamasını yapıyorum. Dikişine başlıyorum.
Şimdi tüm aksesuarlarda olduğu gibi bu e, çiçekte de aslında ipin ucunu uzun bırakmam gerekiyordu ama ben tabii bir anlık bir dalgınlıkla ipin ucunu e, kopardığım için çiçeğin maalesef e, yaka kısmında ip uzunluğu yok. Dolayısıyla hemen buradan aşağıdan ben bunu bir kilitleyeceğim. İpin ucu olsaydı burada olacaktı. Buraya o zaman e, aslında öyle de gösterebilirim. Hemen öyle göstereyim. Bir toplu iğne ile ipimizin burasını sabitleyeceğiz. Şöyle şu şekil. Bunu da şurada boyun kısmına sabitliyoruz. Ama şöyle sabitleyeceğiz. Hemen buradan göstereyim. Şu şekil sabitliyoruz. Ve bu e, bir saniye onu bir ayarlamak lazım. Yanlış olmasın. Şöyle ayarlayalım. Evet. Şöyle şuradan ayarlayıp yaka kısmını da buradan ayarlayarak getiriyoruz ve şurada birleştirip dikiyoruz. Bunu buraya sabitlemiş olduk. Toplu iğneyle bu yakayı biraz daha düzeltelim. Yamukluklar var. Hemen ben bir bakayım. Şuradan. Evet. Düzelterek getirdik yakayı. Buraya sabitledik. Şimdi yakanın şu uç kısmından ipimi taktım. İpimin ucunu düğümleyerek bunu da Burada yani ipin ucunu sabitledikten sonra oyuncağımızın boyun kısmından geçirip onu oraya sabitledim. Şimdi burada da çiçeğimizin iç kısmından geçireceğiz. Şöyle orta kısımdan tekrar çiçeğin orta kısmından batırıp şu kısımdan çıkartıyorum. Bu buraya sabitlenmiş oldu şu anda. Tekrar burada şu noktadan takıp çiçeğin içerisinden geçiriyorum bunu. Evet. Burada da şuradan şöyle çıkartayım ben önce. Çiçek sabitlendiği için hemen şuradan getireceğim. Bu kısımdan çıkardıktan sonra burayı bir kez daha sabitlemek istiyorum. Bunu da tekrar buradan çıkartacağım. Da çiçeğin içinden çıkartıyorum. Çiçeğin içinde şurada aradan çıkarttım ben bunu. E, zaten yeterince de çiçeği sabitlediğim için şu kısımda bir düğümleme işlemi yapacağım. Bunu yaptıktan sonra şöyle boynun alt kısmından getirip buna da yine diğer dikişlerde olduğu gibi içeride sabitleyerek bitireceğim. Yani elyafın içinden geçirerek biraz çekerek kesiyorum. İp direkt içine kaçıyor. Hiç uğraşmadan.
Böyle güzel bir pembeli.